Şevkat Yerimdar 24. Yeni bölümüne hoş geldin. 3. sezonuna 24.
Delikanlım yufka yürekli,
3. sezon
çok da içten kimi zaman asabi.
Şevkat Yerimdar'ın bu başlamaya karar verdik.
Korkusuz vefakar merdimiş,
Başlamaya başlıyorum yani.
Şefkat abi dünya dursa hak yemezmiş.
24. yeni bölümüne. Uzun olacak bölüm.
Yazgısı mazlum, gönlü de zengin.
15 dakika olmayacak.
Yazgısı mazlum, gönlü de zengin.
Ya 30 ya 20, 25 dakika olur.
İçimizden bir güzel abi. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin. İçimizden bir güzel abi.
Şevkat Yerimdar'ın yeni bölümü.
İşte adalet bekçisi, işte çekemez kaprisi.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Sevdası mahallesi geçmez selamsız ahalisi. Kötüsü ve iyisi refleks bin kat gelir bak dikkat.
Abone olmayı unutmayın özellikle.
Deli.
Şu an 0 abonem var. Artsın diye başlayacağım. Yeni filmler de çıkacak. Yeni bölüm filmlerin işisi de başlatacağım. Onları da beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Baba bir şeyler yapmamız lazım. Şevkat askere gidiyor ya. Evet biliyorum kızım. Onu halletmeye çalışacağım. Merak etme. Nasıl baba nasıl? O parayı sormam lazım hesabını. Sen dur kızım. Ben halledeceğim her şeyi. Tamam baba. Şimdi Şevkat'i görmeye gidelim. Ondan sonra bakarız bir çaresi. Neyin nesiymiş bu. Tamam baba. Ne zaman çıkacağız? Yemeği yiyelim çıkarız. Ben yemek yiyemem ki. Biliyorum kızım ama güçlü olmamız lazım. Tamam baba. Ben yemek yaparım. Tamam. Merak etme. Kurtarılıcı askere gitmez büyük ihtimal. Askerliğini yapmış. Sen yemeği yap. Gideriz biz. Gideriz yani. Tamam baba. Cumalileri de çağıralım mı? Onlar da gelecek bir zaten. Buraya gelecekler onlar da. Ondan sonra çıkacağız.
Ona yemek yap diyorum. Tamam baba. Sen elini yüzü yıka, ben yapıp durayım. Tamam kızım. Ah Şevkat. Yaktın yine başını belaya. Ne yapayım? Ne yapsak? Askere gitmiş ama askerlik nasıl oluyor? Bilmiyorum. Bakalım onlar bir gelsin de o nasıl düşünürüz. Cumali gelsin de ondan sonra gidelim. Baba. Baba. Efendim kızım. Yemekler oldu. Gel. Tamam kızım. Geliyorum. Sen otur baba. Ben tabakları koyacağım. Tamam kızım. Ah Cevdet. Ah. Ah Şevkat, ne yaptın sen ya? O paraya gününü göstermem lazım. Esin. Aç kapıyı. Ay, Cumali geldi. Gel. Tamam. Nasılsın? İyiyim. Nasıl olayım? Şevkat gitti. Biliyorum olanları. Onun için geldim. Geç geç. Yemek hazır. Tamam. Ben tabakları koyayım size. Ondan sonra gidelim. Tamam kızım, gideceğiz. Merak etme.
Nasılsın oğlum? Nasılsın Cumali? İyiyim Cevdet Baba. Ben eşi Şevkat'e eşi askere gideceğine inanamadım yani. O Bora yapmıştır kesin. Ve kesin yapmıştır da. Bakalım ondan mı oldu belli değil. Ondan olmuştur çünkü askere gitti Cevdet Baba. Biliyorum ama bir yanlışlıklık olmuştur öyle. Babama eşi Cumali haklı. O Bora yapmıştır. Tamam kızım, tamam. Ben halledeceğim her şeyi. Yemeği yiyelim gidelim. Tamam. <coughs> Dikkatli olmak lazım ya. Evet baba. Korona var ya. Bir de koronaya yakalanması, ondan korkuyorum. Korkma korkma. Tamam. Yemeği bitti. Benim işi yemeğim bitti. Lavabo nerede? Hemen yukarıda. <coughs> Tamam. Üzülme kızım. Gideceğiz. Ben de lavaboya gideyim de. Ne demek? Tamam. Ben de bunları kaldırım gidelim. Geç baba.
Tamam, hadi gidelim. Tamam, ben de yıkayayım. Heh, tamam.
Delikanlı yufka yürekli, çok da içten kimi zaman asabi, korkusuz vefakar merdimiş. Şevkat abi dünya dursa hak yemezmiş. Yazgısı.